Didim Bektaş Gayrimenkul'den herkese selamlar. Şu anda Efeler Mahallesi İmbat Koyu'nda toplamda 3 adet villadan oluşan, her birinin özel yüzme havuzlu, tam bağımsız, inşası yeni bitmiş, ısı ve ses yalıtımlı villalarımızın tanıtımındayız. Yaklaşık 50-55 metrekare zemin oturumuna sahip. Her biri özenle inşa edilmiş, tasarımı çok şık. Arsa payından dolayı ufak tefek villamızda çaplıklar var. Denize ve plaja 150 metre yürüme mesafesinde, teraslardan ve yatak odasından kısmi deniz manzaralıdır. Evimize doğru ilerliyorum şu anda. Evimizde sonsuz basamak uygulaması dediğimiz ahşap basamaklar var. Hemen girişte bizi bu basamaklar karşılıyor. Sol tarafımızda da günlük kullanım için gayet şık tasarlanmış bir lavabomuz var. Hemen salonumuza geçerek tanıtımımıza devam ediyorum. Burada Amerikan mutfak bir salonumuz var. Mutfağımız görmüş olduğunuz gibi gayet şık, geniş, kullanışlı. Sadece çap olan salonumuz ve üst katta da bu çaplık devam ediyor. Ancak söylemiş olduğum gibi malzeme, kullanılan malzeme, yapılan mimari çalışma çok şık olmuş. Evimizde şöminemize kadar her şeyimiz eksiksiz. Bu şöminemiz elektriklidir. Kumanda ile uzaktan kontrol edilebilmektedir. Kat kalorifer tesisat sistemi altyapımız standart. Otomatik panjurlarımız standarttır. Tanıtımımıza <clears throat> merdivenlerimizden devam etmek istiyorum. Burada ilk 3 basamağımız gizli dolaptır. Şu anda bantlı olduğu için gösteremiyorum. İlk katımızda görmüş olduğunuz gibi zeminlerde dahil malzeme işçilik değişiyor. Burada parke görünümlü fayanslar kullanılmış. Gayet de şık olmuş. Burada ebeveyn banyolu ilk yatak odamız var. Böyle her köşesinden çekim yapmak istiyorum ki hani çaplık da var. Bunu da çok gizlemek istemiyorum. Bu evimizdeki bütün yatak odaları ebeveyn banyolu. Şöyle göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi burada da yine çok şık tasarlanmış bir banyo ve tuvaletimiz var. Karşıda da niş uygulaması yapılmış. Yatak odası takımımızın, bazamızın başlığını buraya denk getiriyoruz. Çok da şık olmuş. Karşıdaki ikinci yatak odamıza doğru ilerliyorum. Ayrıca burada da merdiven altımızı yine dolap şeklinde organize etmişler. Depolama alanı olarak. O da gayet mantıklı ve kullanışlı olmuş. Görmüş olduğunuz gibi ikinci yatak odamız da gayet geniş, kullanışlı.
Ve burada da ikinci banyo ve tuvaletimiz. Yine ebeveyn banyosu. Burada ortak olan tek lavabomuz salondaki lavabodur. Şimdi en üst kata gideceğiz. Üçüncü ve son yatak odamıza. O yatak odamızda da yine ebeveyn banyomuz mevcut. Harici terasımız var küçük de olsa. Terasımızda da deniz manzaramız mevcut. Görmüş olduğunuz gibi en son kata ulaştık. Şu anda burada gayet geniş bir yatak odamız var. Burada bir depolarımız var. Şöyle göstermek istiyorum. Tavanlarda çok güzel ahşap modelleme yapılmış. Yine burada da üçüncü ebeveyn banyomuz. Gayet şık. Ve son olarak da terasımızda devam ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Önümde görmüş olduğunuz arsada henüz imar yok. Hazineye aittir. Şöyle göstereceğim. Ön tarafımız komple villa ve daire sitelerden oluşuyor. Hemen üst noktada size biraz zoomlamak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi deniz olan mesafemiz de bu. Yani alttaki villalarda manzaramız biraz daha güzel ama onlar da bu manzara ilerleyen zamanda arkasındaki arsadan dolayı kaybedecektir. Evimizin fiyatı 3 milyon 500 bin lira. Alıcı arkadaşa şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Kendinize iyi bakın.